Bölgemizde 50 bin dekar ekili bir üzüm alanımız var. Tabii ilk başta sofralık olmak üzere bir kısmı tabii bunların hepsi iç piyasada satılıyor. Şu anda işte son dönemde böyle olan üzümlerimizi daha olgunlaşmış, daha kaliteli olabilmesi için çekiliyor, çöpleri çekiliyor. Antep karası olmak kaydıyla işte buna benzer hatun parmağı, az da olsa İzmir üzümü ve buna benzer Mevlana birçok çeşitlerimiz var. Kaliteli olarak sofralarımıza geliyor.